Atölyemizde benzinli ve dizel motorlu araçlar ile elektrikli araçların donanımları, güç aktarma organları ile ilgili teorik ve uygulamalı eğitimler verilmektedir. Atölyemizde 9. sınıf öğrencileri temel mekanik ve motorlu araçlara giriş, 10. 11. ve 12. Sınıf öğrencileri ise fosil yakıtlı ve elektrikli araçlar konularında eğitim almaktadır. Eğitim esnasında atölyemizde bulunan motor eğitim setlerinden ders anlatımı yapılıp, aynı şekilde atölyemizde bulunan el becerisini arttırmaya yönelik söküp takabilecekleri üzerinde uygulama yapabilecekleri motorlarda birebir çalışabilmektedirler. Bu alandan mezun olan öğrenciler, otomobil yetkili ve özel servislerinde, tarım ve iş makine servislerinde, otomobil fabrikalarında, otomobil yan sanayi işletmelerinde, gemi makinelerinde, kamuda motor bakım onarım atölyelerinde çalışabilirler ya da kendi işletmelerini açabilirler. Amacımız özel sektörün ihtiyaç duyduğu alanında yetişmiş personel ihtiyacını karşılamaktır.